Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paralı korku oyunu nasıl bedavadan indirilir Google'dan bakalım. Burada iki diyeyim direkt. iki. Arkadaşlar bulursam onu da Çıkır Show'da arkadaşlar. Ha burada. Arkadaşlar ben bunu A P K'dan yükledim. Böyle oynayabiliyorum. Şimdi nasıl Google'dan A P K dayıyı indiriyoruz. Google'dan. Google'a girelim. A P K dayı çıktı direkt. A P K dayı. İlk önce A P K dayı var. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyor. Arkadaşlar kaydı durdurdum. Bir şey almaya gittim. Buradan A P K dayı tıkladığınızda şöyle bir şey çıkıyor. Buradan A P K dayı mağaza uygulaması çıktı. Yeğenlerim hemen yükleyene tıkladığınızda çıkıyor. Siz indirin, ben indirmeyeceğim. Ben indirmişim. Nerede? Arkadaşlar Aptoide'dan olmuyor. Şöyle buraya bir iki yine arkadaşlar indirdiğinizde çıkıyor arkadaşlar. Ben indirmeyeceğim çünkü bende inmiş. Hadi şimdi geçelim oyuna. Arkadaşlar sadece ilk basını göstereceğim. Tam oynamayacağım oyunu. Korku oyunu. Yazılar falan çıkıyor. İngilizce. Arkadaşlar resmen bildiğimiz oyun. Buradan oynayabilirsiniz. Bir çok güzel oyun diyemem, korku oyunu. Küçük kardeşlerimiz varsa oynamazsın söyleyeyim, korkarlar. Karakterler korkunç var. Burada korkunç olmayan karakterleri vermiş. Ama oyunda girdiğinizde korkunç karakterler var. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayınız. Güle güle, bay bay.